Vay canına. Kate Hubba Bubba'dan çok lezzetli bir içecek aldı. Peki ya diğerlerinde ne var? Zak'ta kola var. Bu her zaman lezzetlidir. Emma'da ne var? Vay canına, bu milkshake Snickers havalı. Çocuklar hadi çabucak tadına bakın ama önce kartları çekin. Hmm. Zak? Bende hız var. Harika. Bende ise orta hız var. Tamamdır. Bende süper yavaş hız var. Ama uzun zaman zevk alabileceğim. Bu iyi bir şey. Eğer herkes memnunsa o zaman içeceklere başlayalım. Kate sen süper yavaşsın. Bu yüzden ilk olman iyi bir şey. Vay canına, tüm şişe sakız. Acilen denemeliyim. Hemen yemek istiyorum ama baloncuk da şişirmeliyim. Vay canına havalı. Bunu çok yavaş yapmalıyım. Ay patladı. Aa, gerçekten de acele etmemem iyi olmuş. Bu çok rahatlatıcı bir şey. Şimdi ise kocaman bir baloncuk şişirmek istiyorum. Baksanıza. Ay, <laughs> çok komik ve eğlenceli. Tamamdır, yeter bu kadar. Hadi sizin sıranız. Harika. Ben de tam da başlamak istiyordum. Ben de Snickers tadında bir milkshake var. Ben sadece Snickers çikolatasını denedim ama milkshake yeni bir şey. Üzerine krem şanti ekleyeceğim. Ve tabii ki çikolata. Baksanıza nasıl güzel bir şey oldu. Şimdi ise tadına bakabiliriz. <laughs> Ne kadar tatlı. Sanki bir Snickers içiyorum. Ah, çok lezzetli. Aa, benim orta hızımla çok iyi başa çıkacağım. Hazırım. Oh Emma, sen de, sen de bıyıklar var. Çok komiksin. Ne bıyık mı? Ay ya bu krem şanti. Lezzetli bu arada. Zak hadi gülmeyi bırak, yemeğini ye. Oh, ben bunu içmeliyim, yemektir. <laughs> Ve onu hızlıca yapacağım. Çok iyi bir fikrim var. Biliyor musunuz ne olacak Mentos'u bu kolaya attığımda? Evet, koladan bir çeşme olacak. Ve en önemlisi hepsini çabucak içmek. Zak yeter, kes şunu artık. Tamamdır, gördünüz mü? Bitirdim bir saniye. Ya ne oldu? Vay canına, bu biraz ekşi tatlılara benziyor. Hazır mısınız çocuklar? Kartları çekmeniz gerekiyor. Acele edin, çevirin. Süper hızlıyım, yaşasın.
Aa, bende ne var? Aa, orta hız fena değil. Ne? Olamaz. Hayır, ben de yavaş. Emma salyangoz <laughs> sonsuza dek ekşi şekerin tadını çıkaracak. Ben başlayacağım çünkü herkesten uzun süre yemeliyim. Aa, bu süper hiper aptal ekşi şeker. Aa, suratımın her yerine kramp gidecek. Birazcık tadına bakacağım. Aa, ne kadar ekşi, onu nasıl yiyeceğim?
Ew.
Tamam. Böyle bir damlacık damlamaya çalışacağım. Aa, hayır yapamıyorum. Aman tanrım. Çocuklar korkmayın. Kate hadi başla. Tamamdır. Bunun sadece şeker olduğunu unutmamalıyız. O yüzden korkmamalıyım. Bu sadece bir şeker. Sadece bir şeker. Aa, aslında lezzetliymiş ha. Hayır. Aa, aa, ay. Kate sen, sen çok havalı hareket ediyorsun. Evet, Zak haklı. Bu gerçekten çok iyi. Hadi dans edelim. Hadi. Kate sen çok harikasın. Müziği hissediyorsun. Ay, çocuklar kötüyüm. Çok ekşi. Ne diyorsun? Duymuyoruz. Bir şey mi diyorsun? Yüksek sesle çalıyor. Duymuyorum. Ah tamam geçti. Çocuklar iyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Ya ben bağırıyordum. Kötüyüm diyordum. Siz de dans mı ediyorsunuz? Tamamdır. Ben çok hızlı olacağım. O yüzden buna ihtiyacım olmayacak. Hey, dikkatli olabilir misin? Ben gerçek bir erkek gibi hepsini bir kere de içeceğim. Umarım her şey iyi olur. Çünkü sık sık ekşi jelibon yiyorum. Hmm, leziz aslında. Hayır, yüzüme kramp giriyor. Ah, kızlar kendimi kötü hissediyorum. Tamam, düşme. Bir şeyler bulmamız gerekiyor. Tabii ya, ben de tatlı bir ambulans çantası var. Şimdi bir bardak çikolata şurubu yapacağım ve Zak tekrar bize dönecek. Zak iyi misin? Süper. Oh hayır, sevdim, biraz daha gerekiyor. He, aynen öyle. Emma Zak'a çikolata verilmemesi gerektiğini unutmuş. Biraz daha gerekiyor. Ne var orada? Vay canına, dondurma ne kadar havalı. Durun, kartlar. İyi ki Zak her şeyi hatırlıyor. Ne var orada? Süper hızlı hızım var. Bu iyi mi kötü mü? Bende ise orta hız var. Bu her zaman iyidir. Bende ise çok ama çok yavaş hız var. Harika. Bunu uzun zaman yiyebilirim. Gördünüz mü? Çok şanslıyım. Şimdi kaşığı alacağım ve başlayacağım. Gel ağzıma canım benim dondurmam. Aa, eriyor aslında. Ama neyse. Böylesi de çok lezzetli. Bir tane kaşık daha. Ve şimdi yavaş yavaş ağzımıza getiriyoruz. Ve yine eridi. Tamam.
Of ya. Kahretsin. Şimdi dondurmayı yemek değil de içmeliyim. Of ya, gerçekten yavaşmış. Çok iyi olmadı. Tamam, böyle kedi gibi yalayacağım. Lezzetli tabii. Ama dondurma istiyordum. Çikolatalı kokteyl değil. Kate, başla hadi. Peki, seve seve. Ah, benim en sevdiğim dondurma çikolatalı. Aa, çok soğuk aslında. Ah, hasta olmak istemiyorum. Bu yüzden böyle saracağım. İşte böylesi çok daha iyi. Hmm, leziz ve soğuk. Aa, kesinlikle bir şapka da takacağım. İşte böylesi beynim kesinlikle donmayacak. İşte bu kadar. Bitirdim dondurmayı. Ve bu arada çok sıcak, harika. Emma, şimdi senin sıran. Ah, yine aynen. Ben kendi dondurmamı yemedim. Bir dakika. Kesinlikle hepsini ve hızlı yemeliyim. O yüzden daha lezzetli olacak böyle. Hadi başlıyorum. Hoppa. İşte bu kadar. Nasıl yaptı bunu? Ben dondurma yemenin profesyoneliyim ama bir şekilde çok soğuk oldu. Ne? Kafam buz içinde mi? <laughs> Olamaz, korkunç. Çocuklar kurtarın. Yardım edin. Buradan nasıl çıkacağım? Aa, nasıl da güzel yıldızlar. Çocuklar, ona yardım etmek istemiyor musunuz? Pekala ya, uzansın biraz. Hadi çak. Sen de çak. Sonuçta lezzetli bir jöle aldık. Yaşasın. Bakalım kartlara. Oley! Bende hız var. Bende ise yavaş. Aslında çok iyi. Bende ise orta hız. Ben de mutluyum. Çocuklar, bu benim en sevdiğim tatlı. O yüzden ben başlamak istiyorum. <laughs> Çok eğlenceli, titriyor, sallanıyor. Ha, onu hemen denemeliyim. Hmm, ne kadar lezzetli. Bayıldım. Duramıyorum resmen. Harika. Çocuklar, o yemek yerken neden ona öyle bakıyorsunuz? Sadece yemek yiyor. Ne? Aa, bir sorun mu var? Yüzümde şöyle kalmış. Harika. Ben de her şeyi yediğimi sanmıştım. Aa, alnımda da kalmış. Ay, çocuklar bana öyle bakmayın. Emma, başla hadi. Tamamdır. Acaba nasıl yapsam bunu yavaş? <laughs> Biliyorum. Jöleleri küçük karelere ayıracağım.
İşte çubukları ekleyeceğim. Ve böyle tatlı tatlı şey olacak. Hazır. Ne kadar güzel. Bu şekilde kirlenmeyeceğim ve çok yavaş yiyeceğim. Harika. Tamam, sıradaki. Ay, inanılmaz. Hey! Emma dikkatli ol. Kürdanları bana atıyorsun. Gözüme girebilir. Beni duyuyor musun? Ya az konuş, yemeğini ye. Tamam, bunu süper hızlı ve tercihim Kate'den daha hızlı yapmalıyım. Ve nasıl yapacağımı biliyorum. Tabii ki brülörle jöleyi eriteceğim. Hazır. Harika görünüyor. Ve tadı nasıl? Vay canına, leziz. Şimdi çabucak bunu içmeliyim. Hmm, parmaklarını yersin. Çok lezzetliydi ve süper hızlıydı. Bana mı kirli diyorsun? Evet, biraz kirlendim işte. Çocuklar, sizi üzmek istemem ama bu bir soğan. Onu süper hızlı yiyen kişi çok şanslı olacak. O yüzden kartları hemen alın. Kate, vay canına, sen çok şanslısın. Zak, sende ne var? Orta hızı mı? Fena değil. Ve Emma çok şanssız. Çok yavaş yemeli. Ağlama Emma. Belki bu düşündüğünden daha çabuk biter. <laughs> Ay, kokuşmuş soğan berbat. Tamam, başlamak zorundayım. Yavaşça yiyeceğim birer birer. Ay, inanamıyorum. Bunu nasıl yapıyorum? Aa, berbat. Ya neden? Bu ceza neden? Sıradaki dilim. Aa, peki bu soğanın kokusu beni nasıl kapladığını hissediyorum. Aa, berbat, gözlerim ağrıyor, yakıyor gözlerimi. Aa, anlamıyorum. Gerçekten çok üzüldüm mü yoksa bu soğanın suçu? Aa, evet, berbat bir şey. Emma al bakalım. Teşekkürler Zak. Aha, alabilirsin.
Thank you.
Aa, hayır teşekkürler, kendine kalsın. Tamam. Benim sıram. Onu çabucak yemeliyiz ve unutmalıyız. Vay be, iğrenç bir şey. Neden soğanı icat etmişler ki? Ondan fiziksel ve zihinsel olarak kendimi kötü hissediyorum. Çocuklar, sizi gördüğümde kötü oluyorum. Zak, her şey mor olmuş. Sorun değil, neredeyse bitirdim. Ama seni bekliyor bu Kate.
Oh, hayır yapamıyorum. Berbat bir şey. Oh, hayır, midem ağrıyor. Ay, ya böyle yapma lütfen Zak, bana nefes alma. Tamam, şimdi benim sıram. Belki de bunu yemesem, içsem daha iyi olur. Hadi deneyelim. Soğandan bir smoothie kulağa iyi geliyor. Açıyoruz. Ve hazır. Pekala. Güzel rengi var. Tadı nasıl olacak? Ee, aslında bunun lezzetli bir şey olduğunu hayal etmeliyim. Hayır, berbat. Ya kötüyüm. Kate, iyi misin? Uyan Emma. Kate soğanı içti ve dondu. Ne yapacağız? Anneciğim, Emma yardım et. Ay.
Cidden mi? Bu kadar küçük mü? Bu kadar mı? Vay be. Evet, burada tam gereken şırıngam var, vay canına. Aman tanrım, ben tabii ki daha şanslıyım. Lucy, başlamak mı istiyorsun? Tamam. Hmm, tadına bakalım. Hmm, kokusu müthiş. Dilimin üzerine birkaç damla yapalım. Aa, çok iyi. Çok lezzetli. Aa, sanırım bir fikrim var. Bir, iki, ateş! Aa, hayır. Hiçbir şey yakalayamadım. Her şeyi ıskaladım. Ya neden gülüyorsunuz kızlar? Üzüldüm. <laughs> Sanırım şimdi benim sıram. Kızlar baksanıza, ben ıskalamayacağım. Yakaladım. Evet ve şimdi böyle. Harika. Süper, bir daha. Lucy çekil. Evet, tam isabet. Harika. Lily, şimdi sen. Evet, tamam, seve seve. Şimdi öyle bir ateş edeceğim ki. Hadi. Vay canına, çok fazla. Ay, her tarafımı kirlettim. Uf ya, şanssızım. Yani bazen oluyor böyle. Uf ya, şimdi küçücük porsiyonum var. Evet, en sevdiğim çubuklar Pocky. Tadına bakmak istiyorum. Vay be. Evet, kendim şoktayım. Çok büyük bir porsiyon. Ne kadar şanslıyım. Tamamdır, ben başlıyorum. Ya gözlüksüz bir şey göremiyorum. Tamam, böylesi daha iyi. Tamamdır, bakalım. Ay, Pocky, bayılırım. Hmm, çok lezzetli. İnanılmaz. Şimdi sen Monica. <laughs> Gözlüklerini unutma. Pekala, başlıyorum.
Merhaba tatlı şeyler. Sanırım şimdi bu çubuklarla davul solo yapacağım. E, peki nasıl? Yani fena değil. Of ya, tamam, çok sıkıcısınız. Neyse tadına bakalım. Evet, nefis. Harika. Biraz daha istiyorum. Hmm, çıtır çıtır ve çilekli. Hmm, süper. Hey, sen orada ne yapıyorsun? Vay canına, ne kadar büyük bir porsiyonum. Sanırım bir planım var. Sanırım bir tane ödünç alabilirim. Hiç kimse fark etmeyecek. Ay! Bu ne böyle? Düşündüğüm şey bu değildi. Sadece onu sana vermek istiyordum. Bunu kendim de yapabilirim canım. Seni kimseye vermeyeceğim. Hmm, ne kadar lezzetli. Ya bir tane versene. Monica, kıskanma beni. Baksana şuna. <laughs> Kendini alamıyor. Gitti, harika, çok eğlenceli. Tamam, neyse devam edeceğim. Ay evet, inanılmaz bir tat. Ya ben seninle ne yapacağım? Of. Bu sefer şanslısın. Benim de bu kadar büyük solucanım var. Vay canına, bu çok büyük. Kıskanın beni kızlar. Monica başlasın. Of tamam. Ya peki sen diğerlerinden ne kadar küçüksün? Şimdi bir bakalım. Ya küçücüksün, olamaz. Belki seni böyle itmeliyim ama bir fikrim var. Şimdi seni oklavayla böyle açacağım. İşte böyle hazır. Baksanıza. Ya hiç kıskanılacak bir şey değil. Hey, ne yapıyorsun? Aa, pardon Lucy. Tamam, neyse yesem iyi olur. Hmm, inanılmaz, tam isabet. Leziz. Lili, şimdi senin sıran. Tamam, kolay. Buraya gel solucan. Şimdi senden bir parça koparacağım. Evet, nefis. İnanılmaz bir şey. Aa, sanırım bir fikrim var. İşte ben şefim. Jelibon solucanından güzel bir yemek yapacağım. Şimdi böyle keseceğim, parçalara ayıracağım. Şimdi bir kase alacağım. Tüm parçaları içine koyacağım. Ve şimdi bana biraz güzel çilekli şurup gerekiyor. Harika. Sonra biraz böyle pasta süsü ekleyeceğim.
Tam gereken. Vay canına. Biliyorum kızlar. Çok güzel bir salatam var. Pekala, tadına bakalım. Afiyet olsun bana. Hey, git buradan. Bu benim için. Uf ya, obur. Tamam, başla. Oley, şimdi tadına bakacağım. Buraya gel koca şey. Hmm, kuyruğuyla başlayacağım. Leziz. Of, duramıyorum. Gittikçe daha lezzetli ve daha lezzetli oluyor. Bunun sonsuza dek sürmesini istiyorum. Ya zaten sonsuzluk gibisin. Ya bu çok lezzetli bir şey. Hadi çabuk say. Tamamdır. Teşekkürler. Sonunda lezzetli bir şey yiyeceğiz. Canım pizzam. Of ya, aslında bunu yemekten yoruldum. Bu jelibon bitmiyor. Ama ben böyle oynayacağım. Of ya, son dilim. Tamamdır kızlar. Başardım sanki. Gördünüz mü? Hey, uyudunuz mu? Aa, ne, ne oldu? Bitirdim. Baksanıza, jelibonu bitirdim. Harika değil mi? Ah evet, aferin sonunda. Vay be, ekşi şekerler. Ya neden bu kadar büyük bir kutu aldım? Aman tanrım, hayatımda bu kadar şey yememiştim. Bu tamamen saçmalık. Dur Monica, dayan. Tamam. İşte birazcık şeker aldım. O yüzden korkunç değil. Sadece dilimin üzerine koyacağım. İşte bu kadar. Aa, hayır, çok ekşi. Ay, yuttum. Evet kızlar, bol şans. Tamam Lili, sen başla. Aman bakalım orada ne var? Aman tanrım, kocaman ve parlıyor. Tamam, onu yalamaya çalışacağım. Aa, dilime ne oluyor? Hayır, bu imkansız. Ne? Buna neden ihtiyacım var? Şunu bana ver. Şimdi göreceksin. İşte böyle delik açacağım ve şimdi hadi dilini çıkar. Hayır, tamam. Of, açıyorum. Aman tanrım, vay canına. Hazır. Aa, dilim tüm ekşiliklerimde. Aa, bana ne oluyor? Of, geçti. Teşekkürler yardımın için ama şimdi sen. Aman tanrım, hayır. Tamam, bir şey yapamam. İçine bakmam gerekecek. Ay, çok ağır bir şeker. Onu zar zor tutuyorum. Hadi hadi Monica, uzatma. Tamam, başlıyorum. Ya da bir dakika, sanırım daha iyi bir fikrim var.
Kocaman bardağa şu şekeri atacağım. İşte sıcak suya ihtiyacım var. İçine su döküyorum. Ve şimdi şekeri suda çözmem gerekiyor. Böyle karıştırıyoruz. Bu şekilde onu içmenin daha kolay olacak. Cidden mi? Bu daha kolay olacak mı? Sadece biraz çaba sarf etmeliyiz. Tamam, içeceğim hazır ve şimdi izleyin. Baksanıza parlıyor.
Monica, beni korkutuyorsun biraz. Hadi içeceğini iç.
Uf ya, tamam içeceğim. Tamam, bana bol şans dileyin. Aa, çok ekşi. Aman tanrım, ne zaman bitecek? Of, tamam yeter, son damla. Aa, hayır, sanki şimdi patlayacağım.
Ah, zavallı. Donmuş. Peki bu ne böyle küçücük dondurma? Vay canına, sende bir sürü, iki kişiye yeterli olur. <laughs> Hayır, bu benim ve paylaşmayacağım. Vay canına Monica, baksana. Evet, en büyük güzellik bende. Monica, kafanı çevir ve başla.
Peki tamam. Ama ben de sadece kaşığım için güzel bir porsiyonum var. Baksanıza, tam isabet. Harika değil mi?
Fena değil.
Her şey hesaplandı. Hadi gel buraya dondurma.
Hmm, çilekli
en sevdiğim. Ay, ay, soğukmuş. Ama çok azdı ya, üzüldüm şimdi sen.
Tamam, seve seve. Burada her şey hazır. Şimdi kendime bir dondurma yapacağım. Külahta dondurma olacak. Baksanıza. Hmm, ne kadar lezzetli. Yeni top gerekiyor. Harika. Belki birkaç tane yapalım. Ne kadar çoksa o kadar iyi. Harika. Baksanıza. Bir fotoğraf yapalım. Ay, hayır, kaçırdım. Düştü.
Çok komiksin.
Ya neden gülüyorsunuz? Sorun değil ama bir sürü dondurmam var. Hadi Lili, sen başla.
Tamam. Hadi yemeğe başlayalım.
Vay canına, dondurmaya bayılırım resmen. Aa evet, bu çok lezzetli. Bir sürü olması ne kadar iyi bir şey. O kadar lezzetli ki beni hiçbir şey durduramaz.
Ama, ama, ama gerçekten biraz soğuk oluyor sanki. S- sanırım şimdi donacağım.
Vay canına. Aman tanrım. Ay.
Ya zavallı.
Evet. Ama dondurma bize kaldı. Haklısın. Hadi tadına bakalım.
Evet arkadaşım, harika. Hey, ne oldu? Aa, başım çok ağrıyor. Ah, ne kızlar? Dondurmam nerede? Delirdiniz mi?
Tamam, sen yemeyeceksin sandık.
Ama burada bir şey kalmadı. Her şeyi yediniz. Of ya, son kaşık.